Herkese yeni videodan selamlar dostlar. Bugün Juventus oyuncuları geldi. Club Selection'ı geldi. Bugün onlardan top açılışı gerçekleştireceğiz. Oyuncuların maksimum seviyelerine geçmeden önce kanalımız sonunda bin aboneye ulaştık. Bunun için bin güzel insana ayrı ayrı tek tek çok teşekkür ediyorum. Beraber çıktığımız bu yolda inşallah ileride on binleri, yüz binleri de hep beraber göreceğimizi daha hızlı bir şekilde artık bundan sonra kanalımızın büyümeye devam edeceğini umuyorum. bin aboneye özel e, içerikler gelecek. Şu an biraz hastayım, boğazlarım çok ağrıyor. Bu videoyu da o yüzden biraz kısa tutmaya çalışacağım. E, kusura bakmayın, son iki üç gündür düzenli video ge- gelemiyor. Onun da sebebi <coughs> hastalık yani. E, Bonucci, Bonucci ile başlayalım. doksan beşe çıkıyormuş kadromuzda. doksan bir defansif farkındalık, doksan beş katılım, doksan üç ikili mücadele, doksan beş agresiflik. Hız hızlanma değeri e, çok düşük Bonucci'nin gelmiş ama baktığımız zaman oyun kurucu stoper doksan beş seviyeli, fena değil. Yani gelse kullanmam ama. Szczesny, e, Szczesny doksan altılık bir kaleci olarak gelmiş. seksen altı farkındalık, seksen beş yakalama, seksen üç savuşturma, refleks seksen beş, uzanma seksen yedi, doksan üstünde hiçbir değeri yok. Ee, Szczesny'nin doksan altılık bir kaleci zaten. Hani Donnarumma'nız, Courtois'nız, Maignan'ınız falan varsa Szczesny kullanılmaz ama yoksa iyi bir kaleci olabilir. Danilo. Danilo oyunda e, çok kullanan görüyorum ben Danilo'yu. doksan şut gücü dikkatimi çekti. Defansif farkındalığı, ikili mücadelesi vesaire güzel. Defansif anlamda. Yüksekten pası da seksen, hücumcu bek oyun tarzı doksan beş. Ölü yaprak vuruşu var. Yerin orta becerisi de var. Danilo kullanılabilir bir bek oyuncusu olarak gelmiş. Pogba. Pogba'yı isterim. Pogba e, bağımsız olarak, hani kartından bağımsız benim çok çok sevdiğim bir oyuncu. doksan yedi yüksekten pas, doksan üç alçaktan pas, doksan dört sıkı top tutma, doksan iki top kontrolü, doksan üç şut gücü. Pogba'nın kartı bu arada bayağı güzel duruyor. altmış yedi bitiricilik kötü olmuş ama. Fiziksel temas seksen üç. Bence Pogba'nın fiziksel teması çok daha yüksek olmalı. Pogba bu arada dün e, e, yıllar sonra <laughs> tekrar Serie A maçına çıktı ve sakatlandı yine. Daha yeni sakatlıktan dönmüştü. Yine sakatlandı ve işte bizim en çok istediğimiz adam Filip Kostic, orta uzmanı. Ben standart kartını kullanıyorum. O derece söyleyeyim. doksan altıya kadar çıkıyor. doksan üç yüksekten pas, doksan üç şut gücü, doksan iki dayanıklılık. Hız hızlanması seksen sekiz, fena değil. Kostic'in ortaları gerçekten mükemmel ötesi. Yani Kostic'in net olarak istiyorum. Kostic, Pogba, Locatelli gelmiş doksan yedilik defansif orta saha olarak. İkili mücadelesi doksan. Şut gücü var. Defansif farkındalığı, katılımı güzel. Alçaktan pas, yüksekten pası güzel. Orkestra şefi olarak gelmiş. Yani bir Kimmich tarzı bir şey olarak gelmiş. Çok e, defansif orta saha değil tabi böyle. Hani ne bileyim böyle bir Vieira, Kante gibi değil. Daha çok Kimmich tarzı.
Vlahovic doksan dokuz seviye, paketin en yüksek oyuncusu. doksan iki bitiricilik, doksan üç ofansif farkındalık, doksan fiziksel temas değerleriyle gelmiş. Şut gücü seksen yedi, hız, hızlan, hızlanma seksen yedi. bir doksan boyunda, kafa değeri kaç? yetmiş beş kafa, yani yakışmamış Vlahovic'e ama Vlahovic tabi oyunda çok iş yapabilecek bir ofansif şey forvet. Ve Miretti paketin en düşük oyuncusu, alçaktan pası doksan olarak gelmiş. Diğer özellikleri de böyle. Biz top açılışına geçelim. Kostic, Vlahovic, Pogba. Bu üçlüyü istiyoruz. Tabi sadece Kostic'i versin, diğerlerini vermesin, o da olur. Geçelim top açılışına. İlk topumuzu gönder diyelim. Haydi hocam. Kostic gelir mi? Kostic gelir mi? İtalya doğal olarak. beş yıldız. Hepsi beş yıldız sanırım içeride. Kaleci Szczesny. Çok kötü başladık. Szczesny hiç istemediğim biriydi. Szczesny geldi. Bari ha bak Miretti dört yıldızmış. O Miretti de gelir bize şimdi. Yani şu an Kostic'i çıkaramayacağız gibi bir his var içimde. Kostic, Pogba, Vlahovic üçü de gelmeyecek bence. beş yıldız yine. on dokuz numara Bonucci. Bonucci, Bonucci, Bonucci. Onu da hiç istemezdim. Onu da hiç istemezdim. Ve son top Kostic için. Baktığımız zaman Kostic, Pogba, Vlahovic. Bu üçlüden en az birini çıkartmak istiyoruz. Hadi Konami, üzme bizi, üzme bizi. Kostic'i ver. Bak standart kartını kullanıyorum. Standart. beş yıldız. on yedi numara. Kostic. Kostic. İşte bu ya. İşte bu. on yedi numara tanıyamadım. Kostic. Sonunda o iki ilk iki topta hiç istediklerimizi bulamadık ama son topta Kostic'imizi en azından çıkarttık. Uzmanlık aktarımı yapalım hemen. Bizim normal Kostic'i ona basalım. Uzmanlık aktarımı da şeye göre, neye göre yapılıyordu ya? Buradan mesela buna bastım, uzmanlık aktarımı desen. Ee, yani yok işte, öyle değil. Şuradan uzmanlık aktarımı diyeceğiz. Buradan Kostic'i bulacağız. Kostic'i Kostic'e basacağız. Değil mi? Aynen öyle olacak. Kostic neredesin oğlum? Kostic, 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 Kostic.
yetmiş altılık falan adamlar geliyor lan. Yukarıda mı kaldı Kostic? Dur ya. Filtreyle kulüp takımları Avrupa, İtalya, Piemonte B N. Tamam, Filip Kostic iki yüz on yedi bin G P'ye. Aa, hayır, ek becerilerini basmayalım ama <laughs> yükselen şut var. Ek beceri basmasak olmuyor mu? Doğru ya. Bakalım peki antrenörlerimiz ne kadar? Antrenörlerimiz de çok az işte. on sekiz seviyeye kadar çıkarttık şimdi. Ya yükselen şut falan çıkarttım ben diğer Kostic'e. O yüzden onu basmadım. doksana kadar çıktı. seksen sekiz yüksekten pas diyor. Neyse şöyle bir alalım. Kadromuza koyacağız artık. Baktığımız zaman başka kim basabiliriz buna? Filtreyi sıfırlayak. Arda Güler'i basmayalım. Alejandro Garnacho falan diyor. Bunlara beceri basmışız. Ee, baktığımız zaman şöyle kullanmadığım, hani yükseltip sonra kullanmadığım birilerine bakıyorum. Ya, Ballo Toure diyor mesela. yirmi bir seviyeye çıkarıyor. Hiç çıkarma daha iyi. Neyse ya. Ben onu video dışı bir şekilde fulllerim. Şöyle alalım, kadromuza koyalım Kostic'i. doksan üçmüş şu anki kart. Kostic şu anda doksan üç oldu. Arda yerine de Messi'yi alalım. Neyse. E, bu video bu kadardı. En çok istediğimiz Kostic'i çıkarttık. Pogba ile Vlahovic gelmedi. Nasip değilmiş. Neyse. Dediğim gibi bir aboneye özel videolar gelecek. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you